Men ahya leyletel aşura. Kim aşura gecesini iyi değerlendirirse, sonra devam ediyor geceyi iyi değerlendirdikten sonra. Ve saimen ve sabahına da oruçlu çıkarsa, yani imsaktan önce yiyeceğini yer, sahurunu yapar, sabaha da oruçlu çıkarsa, esbaha saimen oruçlu çıkarsa, ne olur? Diyor ki, mate velem yedri bil Bu kişi Allah'ın izniyle öldüğü zaman ölüm acılarını hissetmez. Allah ona ölümü kolaylaştırır. Şimdi insanın nurlanması söz konusu. Kalbinin ihyası söz konusu. Dolayısıyla insanın sekerat-ı mevt dediğimiz ve inne lil mevtü sekerat ölümünde acıları, sarhoşlukları, ızdırapları var diyor ya bu herkese göre aynı değil. Nurlu insanlara biraz daha kolaylaştırılıyor. Yani zorlaşsa bile ölümün zorlukları nedir? Günahlara da kefaret oluyor.